Fakir. Oğlum ben çok kötü üşüyorum lan. Artık bu yataklarda yatmak istemiyorum.
Oğlum senin yüzünden ev, senin yüzünden kovulduk evden.
Ee, ne yapalım Allah Allah. Para vermiyor abi bizi, internet kafeye gidemiyoruz.
Ha, şimdi de donarsın böyle soğuktan.
Ben kalktım fakir.
<laughs>
Ben uyumayacağım. Ben üstümü giyeceğim fakir vallahi. Ben donuyorum ya. Böyle kıyafetlerimi giyeceğim.
Ben çıkmam buradan.
Oh, tamam. Çık oraya çık. Git kıyafetlerini giy.
Lan ya.
Git kıyafetlerini giy. Boş boş duracağına.
Ha böyle, böyle uyuyayım bari, doğru diyorsun.
Heh, ne uyuması ne uyuması.
Çünkü
Kalk hemen kalk. İş aramaya çıkacağız.
yaptım.
Yapacak bir şey yok. Abi zengin oldu, biz fakir olduk bu sefer. Yaşadığımız yere bak fakir ya.
Hı.
Toprakta yaşıyoruz. Kalk lan.
Lan oğlum uyuyayım azıcık, bırak beni ya.
Uyumak yok fakir. Uyumak yok. Bu yataklarda uyumak yok. Kendimize yepyeni
Lan bu yatak benim, benim yatağıma bir daha kırarsan seni mahvederim ha.
Kendimize yepyeni yataklar alacağız fakir. Neyse ben çalışmaya gidiyorum. Ne arıyorsan yap lan. Ben çalışmaya gidiyorum. Al lan yatağında.
Ben de geliyorum.
Şöyle. Arkadaşlar ilk önce ben kendime küçük bir tane tarla yapacağım. Belki tarladan biraz para kazanabilirim. Daha sonra çöp toplamaya gideceğim ben fakir.
Ben de geldim, ben de geldim.
He, al bakalım bunu. Şunu al. Sen yerleştir, dur ben kazıyorum. Şöyle arkadaşlar ben kazıyım. Arkamdan da blokları koysun.
Ha sen mi kazıyorsun? He tamam.
Heh. Şöyle şunu kırayım bir dakika arkadaşlar. Yanlış koydu fakir ya. Heh, tamam bunu halledelim. Ee, fakir nasıl affettireceğiz abisi kendimizi?
Vallahi sen bozdun aramızı, sen affettireceksin. Hiç umurumda değil.
Yardım edeceğim bana fakir. Senin yüzünden oldu.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın ya Allah Allah? Abi internet kafe parası iste dedin. İkimizi de evden kovdu. Bir daha para vermiyor bize.
Aa, senin yüzünden işte Sakar. Ben bir şey yapmadım.
Sular nerede fakir?
He?
Sular nerede?
Su mu?
Niye içtin lan fakir sular? Niye içtin? Onlar bizim son sularımızdı.
Ya of ya, al ya. Allah Allah.
Allah'ım yarabbim, içme bunları. Bunlara gideceğiz, tarlayla uğraşacağız. Belki tarladan bir türlü para kazanırız. Abiş bizle dalga geçecek şu tipimize bakın. Arkadaşlar kaldığımız yere bakın ya. Çok pis bir yerde kalıyoruz. Neyse yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerde arkadaşlar mecburuz.
Ağlama ağlama artık, yapacak bir şey yok.
Hadi gel gidiyoruz. İş bulacağız. İlk önce ben biraz çapa mı yapıyorum?
Dur çapa, çapa yapıyorum kendime, dur.
Çapa var yerde.
Vallahi yaptım.
He. Ek bakalım onları, ek ek. Tamam. Bun...
Bunlardan bir tane yersen var ya bir göreyim. Seni var ya mahvederim he.
Ne diyorsun lan? Beraber yaptık bunları. Gel şuraya.
Yo benim bunlar, ekmek yiyeceğim ben bunlarla.
Hadi. Çöp toplamaya gidiyoruz. Gel takip et beni. Şimdi arkadaşlar çöpten ne yapalım?
Çöp mü toplayacağım?
Satmak zorundayız. Açalım şunu. Aha kağıtlar çıktı.
Oh.
Şunları ben alayım.
Güzel, kağıt satarım.
Tamam. Barut satacağız bir de. Gel gel gel. Bütün arkadaşlar çöp kovanlarına bakmamız lazım. Bakalım bunların içinde bir şey var mı? Hop. Oha. Fakir para buldum.
Altın aldım.
Vay şuna bak fakir.
Ver bakayım ne kadar var?
Aha. yüz, yüz elli, yüz, ee, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli liramız var.
Ver bakayım.
<laughs> Al al.
Ya sen saymasını bilmiyorsun, ver bakayım.
yüz lira sana, yüz elli de bana. <laughs>
Lan niye öyle yaptın lan? Hepsini bana ver.
Yo niye vermeyeceğim ya, Allah Allah, ben buldum. Neyse hadi gel çöp aramaya devam edelim.
Ha.
Belki daha fazla bulabiliriz. Şöyle gidelim bakalım.
Aha şurada bir tane var.
Ah, gel, gel. Şöyle hop alalım.
Ya kağıt çıktı.
Bu ne lan böyle? Ah, bunlar da tüyler de çıktı, güzel.
Aa burada da bir tane çöp var.
Tamam. Buradaki çöpleri de alalım.
Aa kağıt.
Topla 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 topla. Hepsini alalım. Aha. Abiş buradalar.
Aha. Ana.
Kendine temizlikçi.
Görmesin bizi böyle, görmesin bizi böyle.
Hmm.
Şuna bak, kendine temizlikçi açmış.
Oha, bunlar kim lan öyle?
Hmm.
Şöyle bak ya. Şunları alalım hemen.
Ana fakir gelmiş. <laughs> Şu tiplere bak ya. Ulan fakir mi oldunuz siz?
Allah
<laughs>
Ben konuşmuyorum.
evden kovdun bizi. Konuşmuyorsun seninle biz.
Al şunu git kendine bir tane ekmek al, aç kalma gece.
Aa.
Paramız var bize.
<laughs> İyi, onu da alayım.
elli dolar buldum Sakar. elli dolar buldum.
elli dolar mı buldun? Güzel. Bende de yüz elli dolar var. Sana da verdim on dolar. yüz elli yüz elli kaç ediyor fakir?
üç yüz üç yüz. Aha burada da bir tane var.
Heh tamam. Gel gel gel, şu çöplere de bakalım. Bunlar da.
Aha ekmek buldum.
Aha kömür bulduk, güzel. Tamam. Sen şuradaki çöpe bak, ben de diğer çöpe bakmaya gidiyorum.
Ha burada da var. Tamam.
Şöyle gidelim arkadaşlar, şu çöpe bakalım. Aha iki, iki tane daha elli, elli dolar buldum. Hemen arkadaşlar şunları alayım.
Sakar sakar sakar. Su buldum bak, akşam içeriz.
Hayır bunları gidelim şeye verelim, çöpçüye verelim, para verir bize.
Ah. Ama biz ne içeceğiz?
E, parayı alırız.
Çekilin lan yoldan, çekilin.
Şöyle.
Bütün köyü alacağım oğlum, görürsünüz siz. Çekil.
Ne alıyorsun lan sen, ne alıyorsun?
Yolda benim olacak.
Fakir bizim iş bulmamız lazım. Böyle yapacak.
Vallahi bilmiyorum. Ben bir elli dolar daha buldum.
Ne yapacağız böyle?
elli dolar daha buldum.
Tamam tamam fakir tamam. Ne var orada?
Ha bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum.
Tamam güzel. Bunları da alalım. Gel gel, bunlar daha gideceğiz. Çöpçüden para karşılığında tabii ki vereceğiz. Tamam başka çöp yok fakir. Hadi gidelim, bunların hepsini para, parasını verelim.
Sakar abişin dükkanından para mı çalsak?
Hayır yapamayız fakir. Hırsızlık kötü bir şey. Hırsızlık yaparsak polise gideriz.
Bak bak araba sürüyor. Bak araba da almış kendine.
Vay vay vay. Bir de bize param yok diyor.
Çekil lan yoldan.
Yalancı.
Allah'ın fakiri çekil.
Aha.
Kenardan git, vallahi ezerim seni ha.
Fakir bu ne?
Aa. Bak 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 bak.
Para makinesi için ara diyor.
Vun.
Fakir bizim paraya ihtiyacımız var. Para bulup acilen bu adamı aramamız gerek. Telefonumuz yok.
Ee, telefon bulalım bir yerden.
Bulamayız, almamız gerek. Hadi gel çalışacağız. İlk önce şu elimizdeki e, bakalım ne kadar para olacak. Hadi gidelim arkadaşlar.
Tamam.
Neredeydi orası?
Nerede satıyoruz ki bilmiyorum ki.
Ee, şey vardı, çöp alan bir yer vardı. Aa biliyorum biliyorum ben, gel gel buldum buldum. Şuradaydı. Hemen e, abişin dükkanının yanındaydı. Bu köylüler de ne yapıyorsa etrafa bakalım, hep bir yerlere gidip duruyorlar. Çalışıyorlar herhalde.
Olabilir.
Bak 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 hava atıyor bir de. Görürsün lan, senden daha zengin olacağız ileride.
Ana bunların ne işi var lan bu sokakta? Yürü gidin lan, bir daha görmeyeyim sizi burada. Allah'ın fakirleri.
Sana ne? Senin yolun mu lan sanki?
Hı.
Bak hele.
Seni var ya satın alacağım satın.
Gel gel fakir gel.
<laughs> En de sonunda göreceğim ben sizi.
Şöyle arkadaşlar.
İlla geleceksiniz.
Şöyle arkadaşlar alalım.
Sakar ben de satayım dur.
Al fakir al. Şöyle arkadaşlar alalım.
Oo Sakar ben çok zengin oldum.
Zengin olmadık fakir. Bunlar yüz T L olarak geçiyor.
Olsun bende bayağı para var.
Bende de bayağı para var da bunlarla telefon alamıyoruz. Bir işte çalışmamız her türlü gerekiyor. Ne yapacağız?
Bunlar dur Sakar şunları bir satayım bakacağım.
Ama aklımda bir fikir var fakir ama bir şey diyeceğim, kızmayacağım.
Neymiş o?
Abi şey desek mi bizi işe alsa?
Ben yok çalışmam. Aa, yok Sakar.
Niye? Ya fakir, ben çalışacağım.
Sen istiyorsun.
Ben yani böyle yaşamak istemiyorum ya.
Aa, ben çalışmam. Sen çok istiyorsan git çalış.
Allah Allah, tamam ben çalışmaya gidiyorum. Sen de evde açlıktan ölürsün.
Satıcı. Satıcı sattı beni hemen.
Ne sattım seni ya? Paramız yok.
Satıcı size.
Telefon alıp fakir belki zengin olacağız. O adam bize para makinesini öğretirse istediğimiz kadar para makinesinde tabii ki de para üretebiliriz fakir. Daha çok zengin oluruz.
Tamam da, tamam da bunlarla alamaz mıyız telefon?
Alamayız fakir. Bu kadar para yetmiyor. Toplamda bize yüz bin lira lazım.
Aa, o zaman sen söyle ben söylemem. Hı.
Of tamam ben sürerim gel ya. Allah Allah of ya. Neyse şöyle arkadaşlar arabanın güzelliğine bak. Uf uf hem de parası gelmiş evde.
Şeyi de kapatmamış ya sen siz.
Heh, elleme elleme dur elleme bir şey var şimdi dur bırak.
Win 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 win.
Fakir çık lan çık fakir çık.
E bugün ciro ne kadardı? Güzel. yüz bin T L güzel. Al bakayım şu beş bin T L'yi de. Bu da senin maaşın.
Merhabalar.
Oha! Ne işiniz var lan sizin burada?
Ee, ya abi dur ya bir şey diyeceğiz biz fakirle sana. Fakir hadi hadi.
Ben demeyeceğim, ben demeyeceğim.
Gel şuraya. Gel şuraya.
Aa, ben demem.
Güvenlik, güvenlik. Çıkarın şunları. Ne işiniz var burada?
Fakir gel. Kapat kapıyı kapat. Ya bizim işe ihtiyacımız var abi ya.
İşe mi ihtiyacınız var?
Evet. Ne kadar vereceğiz sana?
Oho! Vallahi şimdi şöyle bir tane ev var. Büyük temizlenmesi lazım ama bu kıyafetlerle olmaz. Çok kirlisiniz.
E tamam şimdi ne kadar para vermemiz gerek sana bu işe girmek için?
Ee, nereden baksam bir beş yüz liranızı alırım.
Oha fakir.
Vermem.
Ben vereceğim. Neyse al abi al. Bu kadar param var yetiyor mu bak? Fakir ver paranı sen de.
Ver bakayım be. Bunlar ne böyle ya?
bir, iki, üç, dört, beş.
Dilenciye para verir gibi. Heh, tamam ver bakayım.
Al.
Aferin.
Hepsini ver fakir hepsini.
Ver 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 ver. Tamam hemen şu odaya geçin.
Hepsini vermem ya, beş yüz lira ver.
Kesin sesinizi. Şu odaya geçin, üstünüzü giyin hadi.
Tamam hadi giy fakir hadi giy.
Hazır olunca hazırız deyin.
Allah'ım yarabbim döveceğim lan seni abi. Senden daha zengin olacağız. Hemen şu fakiri dövelim.
Şu kılıçla var ya kafasını keseceğim, az kaldı.
Hayır çalışıyorsun fakir yapma. Şöyle.
Su aldım ben biraz.
Şuna. Tamam ben de aldım su. Herhalde bu evi temizlemek için. Neyse.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. Tamam nereye gidiyoruz?
Tamam şimdi bekleyin, şu parayı da alayım. Senin maaşını sonra vereceğim. Yürüyün bakayım çalışanlar. İşçiler yürüyün.
Tamam geliyoruz ya Allah Allah. Hadi fakir gidelim gidelim. Şöyle.
Hop arabaya.
Çık bakayım şuradan. Siz yürüyerek geliyorsunuz.
Tamam.
İn aşağı, in aşağı.
Hayır ya.
İn lan aşağı.
Ya of tamam ya. Yürü fakir yürü.
İn şu aşağıya.
Yürüyerek geliyoruz.
Vallahi var ya kafanızdan vururum. Çekil. Arabaya dokunuyor pis pis.
Tamam.
Şuna bak. Kapısını ört bakayım o, ka- Şş, o arabanın. Ört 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 ört. Heh.
Ya niye böyle davranıyorsun Allah Allah. İleride sen de böyle olursun ama ha.
Takip edin, takip edin.
Arabasını çizdim.
Konuşmayın hadi.
Çizdim Sakar arabasını çizdim.
<laughs> Neyse şöyle gidelim bakalım fakir. Oha! Bu ev mu oldu lan fakir?
La bu ne? Çöplük burası.
Tamam. Şunu da kapatalım.
Abo! Nasıl temizleyeceğiz burayı?
Bana bakın. Burası benim bir müşterimin evi, tamam mı? Bu evi baştan aşağı temizliyorsunuz. Eğer temizlemezseniz parayı söke söke geri alırım. Ve verdiğiniz parayı da vermem.
Ama ne kadar vereceğim? Ne kadar vereceğim? Telefon vereceğim mi?
Siz temizleyin. Beni arayın sonra hadi. İşim gücüm var, daha milyonları sayacağım.
Tamam ya.
Of ya.
Neyse fakir hadi temizlek temizlek.
Allah'ın fakirleri. Çalışın lan. <laughs> Zengin gülüşünü çok seviyorum ya.
Şöyle. Hop. Ne güzel lan.
<laughs>
Allah'ım ya. Verdiği işe bak fakir ya.
Dövü, döveceğim onu, döveceğim, az kaldı.
Senin yüzünden buralara geldik zaten.
La Sakar, benim canımı sıkma.
<laughs>
Tutturdun bilgisayar bilgisayar diye kovdurttun bizi sonunda.
Yok Allah Allah. Sen sanki oynamayı sevmiyorsun bilgisayar.
Seviyorum da kovacak kadar sevmiyorum.
Evet seviyorsun yalancı. Sen kabul etmezdin normalde. Sen de kabul ettin ama bilgisayar oynamayı.
Sus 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 sus.
Neyse arkadaşlar. Biz çalışmamıza devam edelim şöyle. Hemen evin dışını temizleyelim. Evin dışı da ne kadar pislenmiş böyle ya. Her tarafı sar sarmaşık olmuş arkadaşlar. Şöyle şunları da kıralım. Hop şunları da. Bir midem bulandı var ya fakir.
Sakar.
He?
Sus ve çalış.
Tamam çalışıyorum. Sen Allah Allah sen çalışmıyorsun herhalde.
Yo, görmüyor musun? Her şeyi ben yapıyorum.
He, her şeyi sen yapıyorsun. Arka tarafı full ben temizledim. Hemen içeriye git temizle.
Yo, her yeri suyla ben temizliyorum ben.
Ben de yardım ediyorum sana.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Şöyle. Hop şunu da kır fakir, şunu alamadım ben, boyum yetmedi. Allah.
Kısa boylu cücük Sakar.
Senin boyun daha kısa fakir. <laughs>
Sus. Cücük Sakar.
Fakirin boyuna bakın arkadaşlar. Pofuduğun boyunda. <laughs>
Şunları da sileyim.
Neyse. Hop şunları da alalım. Oo, hızlı bir şekilde bitirdik vallahi fakir. İki kişi görüyoruz bak çalışıyoruz. Hızlıca bitiyor görüyorsun değil mi?
Aynen öyle de ben bunları silemedim ya. Heh.
Eee kılıcım var fakir. Hemen düzelt, hemen düzelt, hemen düzelt.
Allah.
Görmesin abi. Al bunları, al bunları, al bunları, al bunları. Ben gidiyorum şunları temizleyeceğim. Kılıcını da temizle.
Ben yapmadım ki, sen yaptın bunları.
Yürü git.
Ben yapmadım.
Temizle ya.
Ben yapmadım, sen yaptın.
Of. Vallahi fakir seni şikayet ederim bak ha.
Yo, sen yaptın. Kameraları aç göster.
Eee tamam gösteririz. Suyu kadar sensin. Vallahi arkadaşlar.
Hı.
Fakir de hemen beni satmaya yer arıyor Var ya.
Senin yüzünden bu durumdayız. Ben ne dersem o olur.
Daha git. Konuşma fakir. Daha gideceğiz, şey yapacağız. Para makinesi yapacağız. Umarım para makinesini yapabiliriz fakir.
Sakar ya yalansa o?
He?
Ya yalansa?
E, yalansa fakir kalmaya devam edeceğiz.
O zaman seni döverim. Bütün paranı alırım senin.
Ya of tamam ya, veririm sana paramı. Şöyle arkadaşlar. Burayı kıralım. Hop. Fakir benim elimdeki kılıcım kırılıyor.
Çık çık, benimki de daha sağlam.
Tamam kır bakalım sen bunları kır. Benim kılıcım kırıldı. Şöyle arkadaşlar. Şu eee arkanda örümcek ağı var. Onu kırsana, gel gel burada. Kır onu.
Tamam.
Tamam. Evet sonunda bitirdik galiba. Aynen.
Bitti.
Ev bitti bitti. Hadi gel dışarı çıkalım. Hop neredeydi kapı? Kapı da burada. Merhaba.
İn lan şuradan aşağıya. Şuna bak ya. Bitirdiniz mi evi Sakar?
Bitirdik bitirdik.
Bitti.
Bizim paramızı ver.
Sen şu aşağı in bakayım fakir. İn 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 in.
Ee.
Bir daha dokunduğunu görmeyeyim arabaya. Gelin bakayım evi kontrol edeceğim.
Abi bak araban çizilmiş. Araban çizilmiş.
P P F kaplama var. Çizilmez fakir. Sen fakirsin anlamazsın gerçi. <laughs> Gelin benimle çabuk.
Dur geliyoruz.
Hı, var ya şeytan diye kılıcı at kafasına vur indir aşağıya.
Bakalım. Banyo temiz. Tamam. Salon temiz.
Her şeyi temizledik.
Aferin lan. Adam oluyorsunuz ha. Bir de yukarı çıkayım.
Eee?
Burada temiz. Burada temiz. Tamam. Oo, beklenmedik per. Aha gelin lan buraya. Bu ne lan burada? Çöp var içeride.
Fakir yürü lan, temizle orayı.
Hani?
Sen temizlemedin orayı.
Tamam.
Bakayım. Tamam.
Şuraya, şuraya.
Burası da tamam. Burası da tamam. Bir bakalım şu arkaya. Bilgisayar odası tamam. Bana bakın, açtınız mı lan bilgisayarı?
Yok açmadım.
Yok.
İyi, açsaydınız var ya kovardım sizi. Tamam. İyi güzel, elinize sağlık.
Tamam.
Gelin benimle aşağıya hadi.
Paramızı ver, paramızı ver.
Dükkanda vereceğim. Neredeydi bu evin çıkışı ya? O kadar ev var ki hepsini unutuyorum.
Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi paramızı alacağız. Şöyle gidelim de paramızı alalım artık ya.
Uzaklaş, uzaklaş arabadan. Çekil, çekil, çekil,
<laughs>
Yürüyeceğiz fakir,
çekil, çekil,
Ne
yürüyeceğiz.
çekil.
oluyor ya?
Ben gidiyorum oraya doğru.
Siz fakirsiniz. Fakirler yürür.
Kapını da açarım çarp bir yere inşallah.
Allah'ım yarabbim. Fakir yürü fakir, paramızı alacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi gideceğiz kendimize telefon alacağız. Bakalım umarım arkadaşlar bu telefondan e, o sınırsız para yapabiliriz.
Gelin, gelin, gelin ben de gelin.
Tamam, geldik geldik.
Evet, şimdi bir saniye önce şu dosyanızı bir elime alayım. Sakar bebek. Bu, bunlar ne lan? Ne bunlar böyle?
Eşyalar.
Su.
Kim attı bunu? Pardon, sana vurmak istemedim.
Sakar attı.
Sular ne
Onları,
Sakar attı.
sizin sunuz?
onları atmayın. Dükkanı kirletmeyin. Burası ciddi bir müessese. Geç sıraya.
Tamam koyuyoruz ya.
Sıraya geç.
Geleyim.
Evet, fakir bebek. Tamam. beş yüz lira ödeme yapmış. Temizleme işi artı üç yüz. iki yüz lira yok, yüz lira yevmiye. elli lira da harçlık. Toplam altı yüz lira vereceğim fakire.
altı yüz lira da beş yüz lirayı ben verdim zaten sana.
Sus ya, şimdilik böyle, ilerleyen işlere daha çok para vereceğim.
Sakar yüz lira verdi bize.
Ne yüz lirası ya? Sen demedin mi bize bin lira bin lira vereceğim diye?
Telefon ne kadar?
E telefon iki, iki bin lira.
beş bin?
iki bin lira mı?
İki mi?
He?
Oo, o zaman bir iş daha yapmanız lazım.
Hayır ya bin lira.
Yok.
Tamam, şu üstünüzü çıkarın bakayım, o kıyafetleri aldığınız yere koyun. Yürü yürü yürü.
Tamam ya koyuyoruz.
Paranızı hazırlıyorum.
Şöyle koyalım.
Fakirlerle uğraşmak ne kadar zor ya.
Aklı sıra bizi dolandıracak ya.
Harbiden ya. Ver paramızı ver.
Allah.
Bin lira fakir Fakire, bin lira bana.
Tamam. Önce şu fakir bebek. Al bakalım. Şu altı yüz kırk.
Ver bakayım.
Evet fakir.
Şöyle.
Aha fakir tamam, altı yüz kırk lira.
Şöyle.
Aferin.
Tamam.
Aferin.
Tamam.
Şimdi sıra Sakar'da. Sakar bebek bakım tipine doğru.
Ver.
Lan vermeyecektim de para, üzüldüm size.
Ver ya, telefon alacağız.
Say bakalım şunu, bin lira mı?
Ya parayı ver bak ne yapacağım sana.
Heh, tamam. Gel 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 fakir gel. Hadi lan yürü lan yürü. Tamam özür dileriz, özür dileriz patron, özür dileriz.
Vurdum vurdum.
Şöyle gidelim.
Aferin, böyle adam olun. Ben burada çay içiyorum. Ne zaman işe ihtiyacınız olursa gelin. Ameliye ihtiyacım var.
Fakir. Fakir. Al bunu al al al. Dur parayı al. Hemen git telefon al bize. Koş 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 hadi.
Dur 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 gidiyorum gidiyorum.
Koş telefona gel. Arkadaşlar biz de gidelim hemen şu tablonun önüne. Bu adamı arkadaşlar aramamız lazım. Bu adam acaba nerede ya? Vallahi bu adamı bulup arkadaşlar hızlıca gidip o para makinesini yapacağım. Vallahi çok merak ediyorum ya. Acaba nasıl birisi bu? İşte bekleyelim bakalım fakiri. Nerede kaldı bu çocuk ya? Aha geldi geldi.
Keltoş Keltoş.
Gel.
O verdiğim parayla şu telefonu alabildim.
Ver bakalım. Ya ağzını burnunu kırayım. Bu ne fakir ya? Neyse şöyle dur arıyorum, tamam arıyorum.
Paramız yok.
Şöyle arayalım. Aha telefon çalıyor fakir. Hadi bakalım aç telefonu, aç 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 aç.
Hadi.
Heh. Alo e, sizin numaranızı biz e, tabeladan gördük de para makinesi sizde varmış galiba. Aramamızı söylediniz. Acaba siz kimsiniz?
Galiba beni buldunuz. Benim yanıma gelmek istiyorsanız köprüyü takip edin. Ormanın arkasındayım.
Köprüyü mü? Telefonu kapatma, dur dur.
Orman ne?
Ha? Fakir telefonu kapattı.
Orman nerede? Köprü nerede?
Allah bilmiyorum, köprü nerede lan bu köprü? Gel fakir gel, o taraflarda değil. Şöyle gidelim bakalım. Acaba bu köprü nerede ya? Arkadaşlar bizim acilen köprüyü bulmamız lazım. Şöyle bakalım bakalım. Burada değil. Burada bakalım. Hey köylü kardeş. Köprü nerede sen biliyor musun?
Ana ben biliyorum la sol tarafında.
Nerede? Burada mı? Aha! Vallahi buldum. Fakir köprüyü buldum.
Geldim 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 geldim.
Koş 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 koş. Abi biz görmeden acilen gitmemiz lazım. Dedi ki ormanın arkasında dedi. Ormanın arkası bu taraf mı?
Bura bura gel gel.
Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim. Adam umarım bizden para istemez ya. Para isterse fakir sen biraz para vereceksin ha.
Aha. Aha.
Aha. Bir yere geldik lan, burası neresi? Oha.
Ha?
Bu adam bayağı zengin fakir. Aha.
Oğlum zengin olduk lan.
Aha adam burada burada burada, biraz sessiz ol. Merhabalar merhabalar.
Hoş geldiniz çocuklar. Siz galiba fakirle sakar bebeksiniz.
Allah.
Ee, evet abi dur, sakin ol sakin ol biziz. Telefondan biz seni aradık. Ya burada para makinesi varmış, biz çok fakiriz, bize para lazım. Fakir gel şuraya.
Hı?
Heh, hadi konuş konuş biraz konuş.
Geldim. Hı, abi para para. Ee, benim param hiç kalmadı da para lazım. Hah, tamam.
Tamam, kes sesini kes, atma bana şöyle kötü şeyler, yoksa size para vermem.
Fakir atmasana atmasana fakir.
Ee, abi makine nerede acaba?
Tamam ya.
Gelir misin yanımıza?
Tamam, geliyorum yanınıza, sessiz olun. Şimdi sizlere makinenin nasıl çalıştığını göstereceğim. Hemen gelin bakalım böyle. Bak polisle gelmediniz değil mi?
Ne?
Hayır abi ya, ne polisi? Vallahi yok abi, yok vallahi polis yok. Fakir, polis getirdi mi lan?
La yok da bu bizi öldürmesin.
Yok öldürmez öldürmez. Ee, abi nasıl çalışacağız bu makineyi biz?
İlk önce yapmanız gereken buradan merdivenlerden çıkacaksınız. Daha sonra yukarıda bir tane kapak var. Bak kapağı açıp hemen musluğu çalıştıracaksınız ve artık sınırsız paranız olacak.
Hı?
Oha.
Fakir hadi çalıştır bakalım muslukları. Şöyle arkadaşlar açalım bunları da. Çık buradan fakir.
Lan.
Kapat. Ha, geliyor mu?
Para. Lan para geliyor. Para geliyor.
Ha, ah, bana da bırak lan, bana da bırak. Çık lan şuradan. Tamam ben de alacağım.
Vermem vermem. Benim lan bunlar.
<laughs> Ben alıyorum.
Vermem lan.
Ben alıyorum.
Kavga etmeyin lan, kavga etmeyin.
Yo, hepsi bana geliyor.
İkinizi de öldürürüm yoksa.
Fakir çık. Çık lan çık. Ben alacağım çık. Arkadaşlar hepsini fakir aldı. Çık lan şuradan çık. Arkadaşlar bana gelecek, bana gelecek, bana gelecek.
Vermem vermem.
Ben alacağım, ben alacağım.
Vermem.
Tamam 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 tamam. Arkadaşlar bana geliyor.
Defol lan defol lan.
<laughs> Gel buraya. He, şöyle arkadaşlar alalım.
Vermem lan, bu paralar benim.
Ya neyse gel bölüşürüz tamam ya. Gel şuraya. Şuraya bir gitsin bakalım. Gel, gel. Ha? O ne öyle?
Al sen buradan al.
Ben mi alayım? Nereden alayım lan? Ana. Oho. Çık lan. Yeter lan çık. Buradan sen alma. Şöyle arkadaşlar bir aldım. Neyse gençler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz şimdi buradan biraz arkadaşlar para alacağız. Umarım bir şey olmaz.
Yeter bu kadar. Hadi bakalım şimdilik bu kadar. Hemen buradan uzaklaşın. Bu kadar para aldınız yeterli.
Aha.
Tamam ya, gidiyoruz gidiyoruz. Hadi fakir gidiyoruz.
Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım.
Neyse arkadaşlar biz gidiyoruz.
Allah.
Bu adam yoksa bizi öldüreceğiz. Neyse hadi fakir gidelim gidelim gidelim. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.
Bomba atıyor.
Kendinize iyi bakın. Hadi gidelim hadi koş fakir koş. Vurma lan vurma. Ağzını burnunu kırar. Bütün parayı aldı zaten.
Koş koş.
Bütün parayı aldı. Bana yarısını vereceğim lan.
Hiç vermem.
Gel buraya. Yarısını alacağım ben senden. Alacağım.
Hiç beş kuruş vermem.